Merhabalar, bugün koma oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben yine hatırlamıyorum nerede kaldığımızı. Katil ortalığı kasıp kavuruyor ve karartıda okulu yıkarak beni buraya hapsetmeye çalışıyor. Hemen Bira'ya gitmeliyim. Ha. Tamam, biz Bira'ya gitmeye çalışıyorduk ve harita bomboktu. Hatırladım. Ayrıca bizim sargı da bulmamız lazım. Evet. Nereden gidiyoruz peki? Aa, buradan gidemiyoruz. Ha. Sağdan gideceğiz o zaman. Lütfen sargı çıksın. Yukarı gidebiliyoruz. Ha, yukarı mı gideceğiz acaba? O kadar hatırlamıyorum ki. Bir şey yok. Lütfen sargı ver. Yukarı çıkabiliyoruz. <gasps> Ne alaka? Ya ben su şişesi istemiyorum. İçelim bir tanesini. Sargı istiyorum. Zehirlendik arkadaşlar. Hem zehirlendik hem yaralandık. Şimdi antidot da gerekecek. Adı neydi hatırlamıyorum da. Hem sargı hem de ha, panzehir pardon, antidot. Tamam, yukarı çıkalım. Çok dikkat etmemiz lazım. Sürekli bir şey koymuşlar. Açamıyoruz. Lütfen sargı ve panzehir ver. Evet. Bunun çıkışında bir şey var mı peki? Yok. Belki sargı falan... Yo, para çıktı. Sargı falan çıkar diye bakıyorum da. Yani işte ne kadar şanslıyız. Hiçbir şey çıkmıyor hiçbirinden. Yalnız saklanma yerleri. Not. Yalnız bunu sonra okuyalım. Uyuyan kötülük. Çünkü yaralıyız. Hep. Aa, çabuk kaydedelim. Gelmişken. Ölürüz falan şimdi biz. Evet.
Aşağı inebiliyoruz. Yukarı çıkabiliyoruz. Nereye çıkmamız lazım ya? Ha, kafeteryaya gitmemiz lazım. O yüzden yukarı mı çıkmamız gerekiyor? Ama buralarda hiçbir şey yok. <gasps> Tamam. Şimdi de antidot bulmamız lazım. Ay yine antidot dedim. Şey, panzehir yani. Ama aşağı ineceğiz çünkü başka çaremiz yok. Üf, bakmaya üşeniyorum biliyor musunuz? Neyse kilitlenmiş. Aa, biz buraları açmıştık bu arada. Zehir var. Zaten zehirliyiz abi. Daha ne kadar zehirlenebiliriz? Yine bir not bulduk. Ne, bu ne? Tamam, onu da okuyacağız. Şu zehir etkisinden bir hızlıca kurtulursak okuyacağız yani. Hmm. Panzehir var lütfen. Her yere zehir koymuşlar. Ay bu tamam, bunu da okuyacağız. Bir sürü not verdiler. Hı. Şuradan çıkalım. Şuradan hiçbir şey çıkmayacak değil mi? Evet. Bir şey yok. Saklanma yeri. Yana bakalım. Şuradan çabuk çıkalım. Kitli. Hih! Allah seni kahretsin. Dolaşmayacağım arkadaşlar ya. Kadın geliyor, biz her yere bakıyoruz o arada tabii. Ablacım ablacım dur dur. Hih! Saklanma yeri, saklanma yeri lütfen lütfen. Ha, tamam. Ha, bu arada zehir etkisi kendi kendine geçti. Biz bu suyu içelim. Canımızı da dolduralım. Bence burada notları okuyabiliriz. Karanlıkta. Notlar açamıyoruz lan karanlıkta. Bu bir dakika, niye hiçbir şeye basamıyorum? Bu odada olduğum için mi basamıyorum? Biz çok aşağı indik. Neyse çıkalım. Ama kadın.
Yavaş yürümemeye çalışıyorum. Zehir falan var çünkü her yerde. Hadi hadi vuracaksan vur. Heh, tamam. Ay ama dur be, bir yeni girdim. Gene not. Tamam, burada okuyabiliriz. Niye yukarı çıkamıyorum notlar kısmında? Neyse. Yaesol'un raporu, hayaletler. Seva Lisesi'ndeki trajik tarih ve duygusal ızdıraplar bu ruhları yaratmış. Artık okulu evleri olarak adlandırıyorlar. Ve güçlü olanları komanın yapısını bile kontrol edebiliyorlar. Araştırmama göre en güçlüleri telekinetik güçler ve lanetler kullanabiliyor ve dehşet verici halüsinasyonlar yaratabiliyorlar. Genelde geçmişteki başarısızlıklarına takıntı yapmışlar ve günlük bir rutinleri var. Mümkün mertebe onlardan uzak dur. Hı. Yaesol'un raporu karartılar. Çoğu hayalet hala maddi dünyaya ait olduklarını düşünüyor. Aynı Sisyphus gibi sürekli aynı mantıksız işi yapmaktan kendilerini alamıyorlar. Yine de bazı ruhlar o kadar güçlü ki kendilerinin farkına varıyorlar. Bu aklı başında ruhlar çok tehlikeli olabiliyorlar ve maddi dünyaya geçmek için her şeyi göze alabilirler. İşte bu hayaletlere karartılar diyoruz. Kuklalar. Kuklalar gerçek birer hayalet değiller. Onlar karartılar tarafından hizmet etmek için oluşturulan yapay varlıklar. Komadaki varlıkları doğal olmadığı için çok tutarsızlar. Öldürme konusunda hiç çekinmiyorlar. Bu yüzden etrafta kuklalar varken çok dikkatli olmak gerekiyor. Araştırmama göre aynı voodoo bebekleri gibi gerçek hayattaki kopyalarının temsili kuklalarıyla bağlanıyorlar. Koma. Koma uyanık dünyanın karanlık ve çarpık bir versiyonu. Oraya girmenin birçok yolu var ama girmek çok tehlikeli olabilir. Bazıları komayı sadece birkaç saat yaşayabilir. Çoğu talihsiz ruh ise orada uzun yıllar kapana kısılabilir. Bu bağı kopmuş ruhlar komada amaçsızca dolaşırken görülebilir. Bu olayın gerçek dünyadaki sonucu yüzünden hayalet infazcılar bu dünyaya koma ismini verdiler. Delik var gene. Ha, zaten oradan geçemiyoruz. Gidelim. Umarım yukarı... <gasps> Kafeteryaya yaklaştık. Yalnız zehir var gene. Bir şey yok. Yine bir şey yok. Çıkalım şuradan. Kadın gelmesin. E gene geliyor bu. Oha. Dur lan. Ha tamam. Artık gelemezsin değil mi? Kafeterya güvenli bölge, tamam mı? <laughs> Şuradan çikolatamızı alalım. Hı.
Aa, varmış ki çikolatamız. Neyse, zehir etkimiz de geçti. Para verdi gene oyun. Sargı verdi. Biraz geç oldu ama neyse. Biz zaten halletmiştik. Not bulduk. Komadan çıkış. Komadan çıkmak için kişi oraya girdiği yere dönmelidir. Emanet kendisini bu giriş yerine bağlar. Aynı bir fırtınanın gözü gibi komanın gücü işte tam burada çok azdır. İşte buradan kaçış mümkündür. Emanetin tamamına sahip olduğumda buradan istediğim zaman ayrılabilirim. Ben diğer notlara bakmak istiyorum. Ha, tamam. Bayağı not kaçırmışız sanırım ya. Neyse. Kaydedelim. En sevdiğim yer sanırım kaydetme yeri. E buradan daha nereye gideceğiz? Ha, 1'e gidecektik doğru ya. Ben niye unuttum gene? Hih. Abla uyan. Neyse, buralarda bir şey yoktur. Gerçi sürekli yeni bir şey eklemişler ama oradan geçilmiyor. Yine yukarı çıkmak zorundayız. Kilitli. Aa, buradan giriyoruz. Neyse ki yazmışlar bu arada. Ama burada ne yapacağız? Yok, bir şey yok burada. Saklanma yerini unutmayalım. Neden işaret koymuşlar ki? Ha, burada da var işaret. Bu ne? Sargı. Yok, gerek yok. Bizde var ya. Biz aldık. Az önce aldık. Gelmişken kaydedelim. Şimdi tık ta kafeteryadan falan başlatacak. Not. Emanetler. Tüm emanetlerin hem maddi hem de manevi halleri vardır. Komaya getirilen bir emanet genelde maddi haliyle ortaya çıkar. Buradayken emanet gibi gözüken şeyi elinizde tutuyor olsanız bile aslında o sadece manevi halidir. Bazen güçlü emanetler sahiplerine bazı güçler verebilir. Tabii ki bu enerjinin bir iradesi yoktur ve sahibi istediği şekilde bunu kullanabilir. Yazan hayalet infazcı. Şey, bizim kız. Yo, başka bir hayalet infazcı mı? Bizim kız yazsa herhalde adı yazardı değil mi mantıken? Zehir.
Tamam. Yine not. Lan ne çok var. Komadan çıkış. Eğer bir emanetin bütünlüğü bozulmuşsa, mesela kırıldıysa onun yarattığı çekimi komadan maddi dünyaya geçmeyi imkansız kılar. Bu çek Lan. Bu çekimden sadece emanetin tamamıyla kaçırılabilir. Sahipleri komadan gerçek dünya sesleri veya fiziksel dokunuşlarla uyandırılamaz. En kötü durumda kişi gerçek dünyayla tüm bağ... Oo. Sword Art Online. Biraz benzettim açıkçası. Tamam, aşağı iniyoruz. Buradan nereye gidiyoruz peki? Saklanabiliyor muyuz? Evet. 2A mı burası? Biz zaten yaklaştık değil mi bizim sınıfa? Yine bir not. Allah'ım gene. Her emanetin kendi yer çekimi var. Emanetin sahibini komaya bağlayan şey işte budur. Her nasıl insanlar dünya üzerinde yer çekimi sayesinde duruyorlarsa, komada da bu emanetin ağırlığı sayesinde duruyorlar. Kişiyi buraya getiren emanet tamamen kişinin elinde değilse, komadan çıkış çok zordur. Yer çekimini aşmak gerekir. Sağ ol. Bilgilendirdiğin için sağ ol. Bir şey yok. 2B. Gene zehir var. Delik de var. Hih! İki tane var. Biz neredeyiz? Aa biz daha aşağı ineceğiz, doğru ya. Hangisini seçerim? Sağ mı sol mu? Hadi sağ olsun. İkisi farklı mı? Bakalım mı ikisi farklı mı diye. Farklı. Lan geri <laughs> gidemiyoruz değil mi? Biz ne? Yukarı mı çıktık? Bir şey engelliyor. Hii, yanlışı mı seçtik? Ya arkadaşlar yanlışı seçtik. Şimdi 10 yıl daha gitmemiz lazım. Biz nasıl girdik şimdi? Böyle mi yapmıştık? Evet, böyle yaptık. Panzehir yok, almayacağım. Deyip 2 dakika sonra zehirleniyormuşuz. Çok komik olurdu. Sol yanlış olan o zaman. Allah, o ses ne? Hadi bozul artık. Hah. Sağ doğruymuş. Sağdan devam. Ya da bilmiyorum artık doğru mu yanlış mı da. E gene iki tane var. Bak gene aynı yere atarsa var ya. Atmadı.
Üçüncüye saklanabiliyoruz. Aklımızı tutalım. Aa tamam, bizim sınıfa yaklaştık şimdi biz. Şaka mıyız bu arada? Lan kadın tuvalette ne yapıyormuş? Abla lütfen. <gasps> Tamam, görmedin değil mi? Şaka mı? Nereden başlatacak hiç emin değilim. Allah'ım lütfen uzaktan başlatma. Bir dakika, neredeyiz? Hii, çok geriden başlattı. Biz nereye gittik? Not bulduk. Ne bulduk gene? Muyungil. Bu elimdeki yeni güce rağmen tek istediğim lan. Al işte. Tek istediğim şey okulda biraz huzurdu. Ama bu Muyungil'in suratım... Ha, SEO yazmış. Ama bu Muyungil'in suratıma bir yumruk patlatmasına mani olmadı. Sonra da bana öyle kasılma bir daha demek küstahlığını gösterdi. O şerefsiz artık benimle bu şekilde konuşamaz. Her ne olursa olsun kızımı orospu çocuğunun dizlerine çöktürecek. Kızım mı? O sinsi suratın geriye hiçbir şey kalmayıncaya kadar... Ha. Karartıdan bahsediyor sanırım. Sola geçiş var mıydı? Ya artık kaydedebilir miyim? Niye her yer 1B? Ben mi şeyim? Körüm acaba? Sanki her yer 1B'ymiş gibi. Baksana gene 1B var. Lan aşağı mı gittik? Anlamadım arkadaşlar. Dur bekleyin. Kadının sesini duydum. 1B 1A. 1E hariç hepsine girdik gene. Allah seni kahretsin. Neyse ki almışız. Şu kadın artık gidebilir mi? Kaydetme yeri de yok. Hih. Gelme gelme. Ay geliyor gene ya. Ben bununla uğraşamam. İçtik şunu. Nice. Şimdi yakalayabilirsen yakalarsın. Lan içeri nasıl girdin acaba?
Yalnız neden bütün her yer aynı? Evet, tekrar ediyor. Biz bir şey yanlış yapıyoruz sanırım da çok anlayamadım. E zaten espresso içtik. Bize kimse bir şey yapamaz şu an. Hah, kaydetme yeri. Benim anlamadığım şey. Hmm. Yukarı çıkabilir. Aa tamam, sonunda. Ben diyorum neden her yer birbirine benziyor. Umarım doğru yere gelmişizdir bu arada. Ay, ay sonunda diyecektim. Burası bire değil. Biz gene aynı yere mi geldik? Ablacığım, delikten de geçebiliyor musun peki sen? Umarım geçemiyorsundur. Ay pardon. Ab ölmeye lütfen, çok çok yaklaştık. Tamam. Tamam. Oha, kadına bak nasıl hasar atıyor. Dur dur dur. Her şeyi içtim yanlışlıkla. <laughs> Evet, boşuna yedik ve içtik. Onu da neyse alırız ya. Zenginiz zaten, değil mi? Ha. E reis. Ben buradan dışarı çıkmam, haberin olsun diyeyim. Kilitlenmiş. Bitti mi? Lütfen kabusu sona erdiğini söyle. Ha, bitti. Bitmek mi? Kabusun daha yeni başladı. Lan bir oyun bitmedi değil mi arkadaşlar? İmkansız. Lan bizi mi ambulansa götürüyorlar? Bir E sınıfından elemanın teki sınıfında kriz geçirmiş. Vay be, epilepsi hastası falan mıymış? Ne bileyim, ismi Yongo. Sınıf arkadaşlarından biri söyledi. Bu arada bitmedi bitmedi. Biz o kadına bir şey yapmadan bitmez. Yongo mu? Hiç duymadım. Bak buna hiç şaşırmadım. Eminim okuldan sonra internet kafede takılıp Spacecraft oynayan şu elemanlardan biridir. Vay canına, doğru ya, o tipler genelde başkalarıyla pek konuşmazlar. Onun için üzülüyorum. Bir kaza daha. Bu okul iyice sapıttı. Vay be, biri daha tahtalı köy boyladı öyle mi? Vay, bu Yongopi mi? Dua et de polis bu işe karışmasın Muyungil. Hey, neden siz hıyarlar bana bakıyorsunuz be? Onu biraz zorlamış olabilirim ama burada millete kriz geçirten ben değilim. Muyungil yeter. Küfürbazlığın ve soytarılığın hiç yardımcı olmuyor artı bir. Bu nasıl olur? Yongo'nun hiç böyle problemleri yoktu. Yemin ediyorum bu sefer hiçbir şey yapmadım. Okuldan sonra hastaneye gideceğim. Onu ziyaret etmek istiyorum. Ciddi misin? Duyduğuma göre insanlar orada enfeksiyon kapıp ölüyormuş. Buna değmez bebeğim.
Bana bebeğim demeyi kes. Senin ağzından çıkan bir kelimeyi daha dinlemektense enfeksiyon kapmayı tercih ederim. <laughs> Bekle, seninle geliyorum. Lan Bayan Song? Bayan, lütfen burada bekleyin. Ailesinin haberi var ve yakında hastanede olacaklar. Tamam, hadi gidelim. Ama ben onun öğretmeniyim. Lan bence bizde kolyenin olduğunu biliyor bu kadın. O zaman gidip diğer öğrencilerle ilgilenin. Ona iyi bakılacak. Lan Seho. O zaman gidip diğer öğrencilerle ilgilenin. Ona iyi bakılacak. Emin olabilirsiniz. Tamam, hadi gidelim. Yalnız çok değişik bakıyorlar ha. Yongo. O iyi olacaktır Bayan Song. Buna eminim. Ay. Umarım öyle olur Seo. Umarım öyle olur. Şu çocuğun gülüşüne bakar mısınız? Neredeyse kaçıyordu. Ve artık emanet onun elinde. Artık o çok güçlü. Nasıl yani? Seiwa Lisesi'nin artık çok büyük bir sorunu var. Yongo'yu geri getirmem lazım. Yoksa sonsuza kadar komada kapana kısılacak. Hmm. Bitti mi lan? İmkansız. Bitti mi? Arkadaşlar, yanlışlıkla oyunu bitirdim. Ama çok yarım kalmış hissettirdi. Hikayenin devamı ikinci oyundan mı devam ediyor acaba? Yani ben burada biteceğini düşünmemiştim. Neyse arkadaşlar. Oyun bitmiş valla. Bunun ikinci ve üçüncü oyununu da çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşürüz.